Artı adresinden herkese merhaba. Bu hafta da sizleri İstanbul'da gezilmesi gereken adreslere götürmeye devam ediyoruz. Gelenek ve geleceği aynı çatı altında buluşturan Safir Çarşı, Türkiye'nin ilk yerleşik Balmumu Heykel Müzesi'ni açtı. Şimdi hep birlikte bu müzeyi izliyoruz.
Müzenin şu an en önemli özelliği İstanbul Safir Alışveriş Merkezi'nde tek yerleşik müze haline gelmesi. Heykellerin nasıl yapıldığı hakkında bilgi verecek olursak da heykeller Rusya'nın Sankt Petersburg şehrinde balmumu heykel sanatçıları tarafından yapılıyor. Yapımına sekiz ila on beş arasında heykeltıraş katılıyor ve bir heykelin yapımı yaklaşık bir buçuk ya da üç ay arasında sürmekte. Heykellerin görünen kısımları yani elleri ve yüzleri bal mumundan, görünmeyen kısımları alçı plastik ya da polyester, gözleri ve dişleri protez diş ve göz, e, gö saç ve sakallar ise gerçek saç ve sakaldan çalışılıyor. Eğer kişi hayattaysa bizzat elinden ve yüzünden maske örnekleri alınarak yapılıyor. Eğer hayatını kaybetmişse mezarı açılarak etlendirme denilen bir yöntemle çalışma tamamlanıyor. Tabii mezarının açılmasında yasal ya da bürokratik engeller varsa bu defa heykellerinden, büstlerinden ya da tasvirlerinden çalışılıyor. Şu an en son Zeki Müren heykelinin eklenmesiyle elli altı heykele ulaştık.
Peki bunlar nelerdir? Ee, kimler var şu an burada?
Şu an müzede Türk büyükleri, Ruslar, Avrupalılar, Atatürk, Mevlana ile birlikte oluşan heykellerimiz.
Ee, peki en çok hangi heykeller dikkat çekiyor ya da en çok hangi heykeller e, görülmek istiyor burada?
Şu an en çok Hürrem Sultan'la Kanuni Sultan Süleyman heykelleri ön planda. Yani Muhteşem Yüzyıl dizisinden dolayı sanırım. Onlar daha çok ilgi çekiyor, ziyaretçilerimizin ilgisini daha çok çekiyor.
Daha ne kadar Safir'de e, meraklılara hizmet vereceksiniz?
Şu an yerleşik bir müze haline e, dönüştü Safir Alışveriş Merkezi'nde ilk olarak ve burada devam etmeyi düşünüyoruz.
Peki e, ileride başka heykelleri de bünyenize katacaksınız. Peki e, bunlar tahminen e, belli mi yoksa e, düşündüğünüz başka şeyler var mı?
Şu an tam belli heykellerimiz yok çünkü bizim müzede e, ziyaretçi defterimiz oluyor. Gelen ziyaretçilerimiz en çok hangi heykeli, hangi kişinin heykelini görmek istiyorsa onu oraya yazıyorlar ve biz de isteklere göre en çok hangisinde istek varsa o yapılıyor.
Yani rehberlik eşliğinde eğitimler de veriyorsunuz. Bunlarla alakalı bilgi verir misiniz?
Evet, e, rehberlik hizmeti var. Dünyanın hiçbir balmumu heykel müzesinde birebir rehberlik hizmeti yoktur. Buradaki en önemli özelliklerinden biri de birebir rehberlik hizmeti veriliyor. Yaklaşık kırk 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 beş dakika kadar bir anlatım oluyor, bir tur oluyor. İki tane sinevizyon gösterimimiz var bunun yanında. Bunlara dahil bu şekilde. Bir de e, müzenin en önemli özelliklerinden biri de dünyanın hiçbir balmumu heykel müzesinde kişilerin el ve e, elleri veya ayakları işte bal mumundan yapılmıyor. Burada bir çalışmamız var. El veya ayaklarını kişilerin istek isterlerse eğer bal mumundan yapabiliyoruz.
Ki Türkiye'de bu ilk, daha önce hiçbir şekilde Türkiye'de böyle bir müze yapılmamıştı, değil mi?
Evet, bu Türkiye'nin tek bal mumu heykel müzesi şu an.
Peki fikir nasıl çıktı? E, kimin aklına geldi bu?
E, burası Jale Kuşan'a ait bir müze. Jale Kuşan e, işte seneler öncesinde Rusya'da ilk önce gezdiği bir balmumu heykel müzesinde e, dikkatini çekiyor. Daha sonra oradan heykel kiralayarak Türkiye'de sergilemeye başlıyor. Daha sonrasında işte bu heykelleri oradan satın alıyor ve yenilerini ekletiyor müzesine. Bu zamana kadar da ulaşıyor.
Peki müzeye gelmek isteyenlere buradan ne söylersiniz?
Ee, öncelikle buradan tarihi bilinci aşılamada gerçekten e, önemli bir müze diyebilirim. Öncelikle çocuklar için e, önemli bir müze.